Merhaba arkadaşlar. Bahçede gezerken şöyle e, bir sıra geçen seneden kalan patatesler vardı. Şunlara bir bakayım dedim. Yani bir beklentimiz yok oradan da. Patates böcekleri vardı üzerinde. Onları topladık attık. Şimdi gene var mı diye bir bakayım dedim. O patatesler kurumak üzere artık. Çünkü onlara biz bakmıyoruz. Suyunu falan vermedik. Yalnız biz böcek ararken böyle bir tırtıl bulduk. Patatesin üzerinde. Patates bitkisini bu mu yedi, başka bir böcek mi yedi bilmiyorum ama yapraklarını böyle tıraşlamış. Fakat daha önce ben bunu hiç görmedim. Kuyruklu bir tırtıl. Çok fazla ayağı da yok işte. iki, dört, altı, sekiz, on ayaklı galiba işte yani tahminen. Böyle oldukça ağır ama muhteşem renklere sahip bir sırtı var. Harika bir sırtı var tırtılın. Yani e, renk uyumu bana mükemmel geldi. Sarı var. E, yeşil ve oradan da işte görüyorsunuz böyle e, füme gibi bir renge geçiyor. Desen ve renk muhteşem geldi bana ya. Sarı bir böcek. İşte artık yeni bir patates böceği olabilir mi diye düşündüm bunu. Şu anda uyuyor vaziyette. Yani hiç kıpırdamadı. Şu küçük küçük noktalar var. Sanırım gözler onlar. Ama başı hep böyle düşük duruyor. Ben bunu bulduğumdan beri hala böyle. Bakalım poşete koyup eve götürüyorum şimdi bunu. Bunun bir eşini falan aradım ama bulamadım patateslerin içinde. Yok. Bu bir tane. İlk defa görüyorum. Ben yaklaşık işte yani çocukluğumuzdan beri bitkilerin içinde gezer dururuz ama böyle bir şeyi ilk defa görüyorum. Bu kadar uyumlu renk ve desen, bu boyutta bir e, kuyruklu tırtıl ilk defa görüyorum. Böyle. Bilgisi olan varsa yazabilir. Teşekkür ederim arkadaşlar.